Değerli işçi kardeşlerimiz, değerli basın emekçileri, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biz bugün burada maden işçilerimizle birlikteyiz. Onların aileleriyle birlikteyiz. Eşleriyle, çocuklarıyla birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle birlikteyiz. Madenciler Odası Başkanı ve Madenciler Odası'nın temsilcileri, Maden İş Sendikası'nın başkanı ve temsilcileriyle birlikteyiz. Ve bir kez daha buradaki madenci kardeşlerimizin sesine ses katmaya geldik. Ben bir madenci kızıyım. Onun için de yer altında çalışmanın ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Bir madenci kızıyım. İnsan onuruna yaraşır bir işte çalışıp emeğinin karşılığını almanın, bunu istemenin en doğal hak olduğunu çok iyi bilirim. Buradaki madenci kardeşlerimiz aslında anayasal bir haklarını istiyorlar. Güvenceli bir iş istiyorlar. Ama kalkıp da bize demesinler ki şartnameye biz yeni bir madde ekleyeceğiz ve işçi kardeşlerimizi burada çalıştırmaya devam edeceğiz. Birincisi, biz böyle bir madde eklense bile daha önce yaşadığımız deneyimlerden bu maddelere uyulmadığını biliyoruz. Aynı zamanda şartnameye lojmanların boşatılma, boşaltılması maddesini de koymuşlar. Yani açıkça işçilere sizin işinize son vereceğiz diye itirafta da bulunmuşlar. Dolayısıyla biz şunun farkındayız. Bu özelleştirme gerçekleşirse burada belki de üç kuşaktır maden emekçisi olan kardeşlerimiz işsiz kalacak. Burada dört gündür bekleyen eşler, babam nerede diye soran yarenler, Zeynepler, evlatlarımız gelecek kaygısını haklı olarak yaşayacak ve belki de çok büyük bir yoksullukla burun buruna yaşamak zorunda kalacak. Biz benzer bir uygulamayı daha öncesinde gene Adularya'da da yaşamıştık. Adularya Maden İşletmesi T M S F'ye devredildiğinde işçilerin ücretleri ödenmemişti. O zaman bir işçi kardeşimiz bana bir kağıt uzatmıştı. Ben bunun özgeçmiş olduğunu zannetmiştim ama açıp okuduğumda bunun bir intihar mektubu olduğunu görmüştüm. Çok etkilenmiş, çok üzülmüş ve sonra sen ne yapıyorsun demiştim ona. İşçi çıkıp da binanın üzerinden atlayarak intihar etmez, hakkını arar, hakkını da yerin altında arar. Onun için yerin altına in, o zaman bizler de sana destek oluruz. Şimdi o dönemde son aşamada işçilerimizin hak ettikleri ücretler ödenmişti son aşamada. Burada da bu yanlıştan dönülmesini bekliyoruz. İşçi kardeşlerimizin bir an önce Ailelerine kavuşmasını istiyoruz. Bu işletmenin özelleştirilmesini asla ve asla kabul etmiyoruz. Bizler bu kadar karlı, bu kadar verimli olan bir işletmenin özelleştirilmesinin arkasında yatan sebepleri çok iyi biliyoruz. Şartnameye bakınca da çok net anlaşılıyor ki gene birilerine peşkeş çekilecek değerli arkadaşlar. Baştan zaten ihalenin kime verileceği adeta hazır, hazırlanmış durumda. Biz bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. Bize demesinler ki sonra ama ne yapalım kaynak eksikliği vardı. Kaynak eksikliğini tasarruf yaparak çözün o zaman. Sarayda bir dakikada iki asgari ücret harcanıyor arkadaşlar. İki asgari ücret tutarında para harcanıyor. Ama bizler bir madencimiz göz göre göre yaşamını kaybettiğinde ne yapalım bu işin fıtratında var diyenlerden değiliz. Bizler emekçi kardeşlerimize tekme atıldığında buna seyirci kalanlardan da değiliz. Dolayısıyla her zaman sizin yanınızdayız. Bu özelleştirmeden bir an önce vazgeçilmesi gerekiyor. Bunu buradan tekrar haykırıyoruz ve sesimizin Ankara'ya, meclise kadar, bakanlıklara kadar ulaşacağını biliyoruz, umuyoruz. Bu haklı direnişinizde, bu haklı insan onuru için verdiğiniz mücadelenizde her zaman yanınızdayız. Sizin mücadeleniz bizim mücadelemizdir. Sizin onurunuz bizim onurumuzdur değerli arkadaşlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum tekrar.